Üç.
Evet Buketciğim, bugün seninle masa üzerinde bulunan bir nesneyi dairesel arama yöntemiyle bulmayı öğreneceğiz. Öğretim sırasında sana yer yer dokunmam gerekebilir. Buna izin var mı?
Evet.
Güzel. Şimdi şöyle başlayalım. Kullandığın elini masanın ortasına koy. Güzel. Elini sağdan sola doğru olacak şekilde bir yuvarlak çizerek başa getir. Güzel. Elini bir el boyu ilerletiyoruz. Bu sefer sağdan sola doğru olacak şekilde daha büyük bir daire çiziyoruz. Aynı şekilde bir el boyu daha ilerletiyoruz ve sağdan sola doğru olacak şekilde büyük bir daire çiziyoruz. Güzel. Şimdi bu benim sana fiziksel yardımımdı. Şimdi yarı fiziksel şekilde sana yönergeyi sunacağım. Yardıma gerek duyduğun yerde sana yardım edeceğim. Tamam mı?
Tamam.
Güzel. Şimdi elini masanın ortasına koy. Avuç için masaya değecek şekilde. Güzel. Sağdan sola doğru küçük bir daire çiz. Güzel. Elini bir el boyu uzat. Elini sağ, sağdan sola doğru olacak şekilde bir daire çizmeni istiyorum yine. Biraz daha büyük bir daire. Güzel. Elini bir el boyu daha uzatmanı istiyorum senden. Sağdan sola doğru olacak şekilde yine bir daire çizmeni istiyorum. Daha büyük bir şekilde, daha büyük bir şekilde. Güzel. Bu aşamada da sana sözel yönergeyle söyleyeceğim. Adımları sana söyleyeceğim. Senden tek başına yapmanı istiyorum.
Tamam.
Güzel. Elini masanın ortasına koy lütfen. Sağdan sola doğru olacak şekilde bir daire çizmeni istiyorum. Güzel. Elini bir el boyu uzatır mısın? Tekrardan sağdan sola doğru olacak şekilde bir daire çizmeni istiyorum. Güzel. Elini bir el boyu daha uzat lütfen. Ve sağdan sola doğru olacak şekilde yine bir daire çizmeni istiyorum senden. Güzel. Şimdi eee, tüm yönergeleri sundum. Şimdi son aşamada Buketçiğim masa üzerine bir nesne koyacağım ve senin dairesel arama yöntemiyle bu nesneyi bulmanı isteyeceğim. Bağımsız bir şekilde yapacaksın bunu.
Tamam.
Tamam. Nesneyi koydum. Şimdi lütfen dairesel arama yöntemini kullanarak nesneyi bul.
Buldum.
Güzel. Bu şekilde seninle dairesel arama yöntemi, masada bul- masa üzerinde bulunan bir nesneyi dairesel arama yöntemiyle bulmayı öğrendik.